Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve vloguma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlıktan da anlayacağınız gibi ders çalışma vlogu çekeceğim. Çünkü ben bursluğa gideceğim için birazcık çok çalışmam gerekiyor. Ve saat şu an çok geç, gece 1.30'a geliyor ve ben sahura kadar hiç uyumuyorum. Onun için de hep ders çalışacağım, yani ders çalışacağım. 100 tane ders çalışmam lazım. Uykum gelene kadar, ay 100 tane derken 100 soru çözmem lazım. Böyle sırasıyla Türkçe, matematik, sosyal fen, din diye şey yapacağım. İngilizce çıkmadığı için burslulukta İngilizceye çalışmıyorum. Şimdi bir de ben tabletten çözüyorum. Çünkü gördüğünüz gibi tablette görüyorsunuz. Tabletten çözüyorum. Çünkü benim kitaplarım yok. Yani kitaplarımdaki konu bittiği için. Şimdilik bilgi şeyden çözüyorum, tabletten. Ama kitap alırsam oradan çözmeye devam edeceğim. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, bayağı da hızlı okuyorum yani, kendimi geliştirmişim. Cevapları da böyle fır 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 veriyorum. Hemen böyle. Bazen orada üzülmüşüm birazcık, yazık. <laughs> Bıkmış gibiyim ya. Artık yani uykum gelmiş artık ya. Evet arkadaşlar, şimdi 99 tane soruyu çözdüm ve bayağı da yoruldum. Yani bitkinim şu anda, uyumak istiyorum. Ama hemen yemeğimi, suyumu içeceğim. Çünkü saat 2.30'a geliyor. Yani 2.30'dur herhalde. Bir bakayım. Aynen 2.30, 2.29 yani. 2.30 şimdi yemeğimi yiyeceğim. Mutfağa gidiyoruz şimdilik. Evet. Yemeğim. Böyle ekmek arası, çikolata ve birkaç tane de erik şimdi. Ve şimdi onları yiyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağı da iştahlı yiyorum yani. Bir de çiğneme yöntemim çok güzel. <laughs> Geri geldim, su aldım. <laughs> Çok iştahlıyım. Evet arkadaşlar, artık sabah oldu. <laughs> Yani sabahtayız. Ay sabahtayız derken yani neyse sabah oldu işte. Ben kalktım. Ben saat 10'da kalktım arkadaşlar. Ve sabah gece çok geç yattığım için hala uykusuzum, birazcık gözlerim kapanıyor falan. Çok kötü. Sabah erken kalkmak. Ay gece geç yatıp sabah erken kalkmak kötü bir şey. Ama hiç önemli değil. Bizim için önemli olan ders, sınav, bursluluk. Neyse <laughs> biraz abarttık. Ben sabah 10'da kalktım. Böyle üstümü giyindim. Sonra da canlı derslerime girdim. Bu şapkayı da sizin için taktım. Her şey sizin için bu arada. O zaman hiç vakit kaybetmeyen biz derse başlayalım. 3, 2, 1, Evet arkadaşlar, ben şimdi 150 soru çözeceğim. Topladığım, ne kadar çözeceğimi topladım. 153 soru oluyor. Hiç vakit kaybetmeden hemencecik başlamamız lazım. Hiç vakit kaybetmiyoruz ve hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yeni bir ders çalışma peşindeyim gördüğünüz gibi. <laughs> Nasıl da bakıyorsam gözümüze çıkartacağım. Onu da fark ettim. Çok da güzel cevaplıyorum. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Tabletin şarjı yok. Şarjı çıktı. Bu kötü bir şey. Dersimize mola vermek zorundayız. Şaka. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi mola verdim. Türkçe ve matematiği çözdüm. Sonra şimdi moladayım. Molada da tabii ki de teknolojik aletleri bırakıyorsunuz. Eğer molada teknolojik alet, tablet, telefon gibi ya da bilgisayar gibi şeyler oynarsanız gözünüz yorulur. Ve moladan sonra aklınız hep o telefonda, tablette falan kalır. Onun için şimdi çok güzel bir oyun oynayacağız. Hissetme oyunu. Ablamla beraber oynayacağız. Şimdi ablam benim sırtıma bir tane kağıt yapıştıracak. <laughs> Kağıt yapıştıracak. Yapıştırdığı kağıdın üstüne bir şekil çizecek. Ben de onu hissederek başka bir kağıda yazacağım. Bakalım doğru tahmin edebilecek miyim? Hadi başlayalım. Çizsene.
Çizdim, sen şey yapmadın. Tamam dön. Dur dur.
Bu ne saçmalık oldu şimdi?
Al bakalım.
Bu ne? <laughs> Bu ne?
<laughs> Bak.
Benim yaptığım şeye bakar mısınız arkadaşlar? Bu ağaç. Bu da ağaç. Şimdi bir tane benzerlik gördüm ben burada. Bakın şimdi.
Senin çizdiği ağaca benziyor mu acaba? Doğal.
Burada bir tane <laughs> Şey ya. Bakın burada bir yuvarlak var. Burada da bir yuvarlak var gördüğünüz gibi. Burada bir benzerlik yapabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi mola bitti. Ben çok eğlendim molada. Yani çok saçmalık bir şey oldu. Şimdi şey yapacağız. Yani şimdi tekrar dersime başlıyorum. Bu sefer sosyal fen ve dini çözeceğim. Bak kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, benim 150 sorumu bitirdim bugün. Belki gece gene uyumayacağım, biliyorum bunu. Ama belki bugün belki uyurum. Çünkü sabah birazcık erken kalktığım için bugün belki uyuyabilirim. Sesler geliyor, sinirim bozuyor. Neyse, uyuyabilirim. Onun için ama uyumazsam mutlaka 100 soru çözeceğim. Benim gece soru sayım 100. Sabah da gitgide arttırıyoruz. Sabah da gitgide arttırıyoruz. Bugün benim bugünlük bu kadar. Size bu şekilde bir video çekmek istedim. Yani şimdi iftara kadar bir şeylerle oyalanacağım artık. İstediğimi yapabilirim bu arada. Şimdi civcivlerimizi size göstereceğim. Onlarla ilgilendikten sonra belki kitap okurum. Belki arkadaşımla aşağı ineriz. Belki başka şeyler yaparız. Çünkü hava çok güzel. Gerçekten de çok sıcak. Gördüğünüz gibi kısa kol giyiyorum. Şimdi size civcivlerimizi göstereyim. Bakın. Şimdi size tanıştıracağım. Bunun adı But. Aslında pek de but gibi değil. Bu but. Bu horoz olabilir. Yani annem horoz dedi. Çünkü çok büyük. Şöyle görüyorsunuzdur inşallah. Çok büyük. Bak. Merhaba. <laughs> Bakıyor. Bu en şişkoları. Yani en but gibiler. Onun adı Koko. Bu da Budik. Nasıl bakıyorlar? <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Aynen. Çok güzeller. Bunlarla ilgileneceğim. Biraz seveceğim. Şöyle bakın. But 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 but. Kaçıyorlar hemen. Küçükken kaçmıyorlardı ama şimdi kaçıyorlar birazcık büyüdükleri için. Bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like'lar atmayı unutmayın. Yani videomu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atın. Yani atmayın ya, atın yani. Abone olmayı da sakın ama sakın unutmayın. Benim Instagram hesabım var. mnd.video. Oradan da benim takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.